Evet arkadaşlar, bugün Antiskins'te tekrardan kasa açıyoruz ve yanımda bizim güzel eşya çıkartıcımız olan Bahar var.
Merhaba.
Bahar, sen geldiğine göre artık şu 56 euroyu ben 200 bekliyorum ha.
Tamam.
İlk başta yine promo case'ten başlayalım yine. Biliyorsunuz zaten artık. İşte Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, VK hesaplarından bir de Steam gruplarından kod paylaşıyorlar. Kodları alıp girdiğiniz zaman buradan open deyip açıyorsunuz ve ne çıkarsa depozit şekilde direkt alabiliyorsunuz sitede varsa. Mesela ne çıktı? Bugün de PD2 eşyası çıktı.
Nasıl yani?
Yani bu çıktı işte. Bu 2-3 gündür bu çıkıyor. Tabi önceden daha büyük şeyler çıkmıştı da var.
Hı.
Bu arada artık kodumuz da var. Kodu şuradan partner'e tıklıyorsunuz. Burada bir yer var. 100 promo kod diyor. Oraya şu bir yerler videonun başına açıklamaya da yazarım. O kodu oraya yazıyorsunuz. Size az da olsa bir miktar para veriyor. Bir şey, ben bir şey unuttum gibime geliyor şu an bak. Ne unuttuk? Ne unuttuk arkadaşlar? Bir şey unutmadık. O zaman başlayalım.
Tamam.
Başladık, evet. Sendeyiz yani biz.
Alaaddin.
Kaç tane?
2 tane aç.
Tamam, sağdaki benim, soldaki senin şansın.
Tamam.
<laughs> Yah, olmadı bu sefer.
O sefer olmadı arkadaşlar. Bilgisayar artık tamam demiş. Ben sizin rolünüzü anladım dedi.
Ne? Ne açalım?
Yok. O zaman ben şimdi bir kere ne olur ne olmaz diyorum. Şunu istiyorum.
Bu mu?
Yok.
Bu.
Evet.
Bundan 10 tane açalım o zaman yani.
Zaten az şey ve ben arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ya ucuz bir şey, 10 tane açalım.
Videodan önce bir tane cips tadımı yaptım. Ne oldu?
Şey yok, ay ama şey takıldı. Kablo takıldı.
Kablo mu? O da kablonun ne işi var?
Kablo şeymiş, tam çöpün şeyiymiş. Poşetiymiş. Şey, çöp poşetiymiş.
İşte tadımlık yaptım. Merak ettim tadını. Barbekülü bir şeydi. Yedim ve
Bak şimdi site bizim kasa açacağımızı sanıyor ya, izle şimdi bak. Bizim şimdi kasa açtığımızı sanıyorlar. Bunların hepsini koyuyoruz. Bak şimdi buradan 4 euro geliyor.
4 lira mı?
4 euro geliyor tabii. Ucuz şeyler koyduk.
Nasıl ya?
4 euro geldi bak şimdi.
Bak 4 euro görüyor musun?
<laughs>
Bahar sendeyiz, evet sendeyiz. Sen söyle artık ya.
Alta ginsene.
Aşağıda da var ha. Aşağı inme.
Bir kere ben şu değil de şunlardan dörtlüğünden birini, onlardan birini seçeceğim.
Mikrofonu yine düşürdüm. Heh.
Ve en sevdiğim renk mor diyorum.
Evet sendeyiz. Bunu mu?
Evet.
Tamam o zaman bundan 3 tane açalım. Sağdaki benim. Soldaki sen, alttaki de gelmeyen Mert'in şansına. <laughs> En pahalısı kime çıkmış? Bahar'a çıkmış.
<laughs>
Yo bu Bahar'a çıkmıştı.
Evet.
Aynen doğru. Tam çok biz zararımız azıcık bir şey var da. Ben bir şey diyeceğim.
Abi
Birazcık daha açalım gerçi ondan sonra. Bir tane şundan açayım ben ya. Ben bunu seviyorum. Bak bundan kaç çıkacak söyleyeyim mi? 23 çıkacak. 23 euro çıkacak şimdi. 23 euro çıktı bu arada. Bu 23 euro. 15 mi? Geçen bu çıkmıştı. 22 falan da ha, diğer videoda. Ya gerçi floatları da var işte. Battle Scared'tir büyük ihtimalle.
bazenleri şey oluyor arkadaşlar.
O zaman şöyle bir şey. Bak hızlı şekilde bundan açtım. 2 tane.
Ve tamam.
Soldaki benim, sağdaki senin. Soldaki benim.
Arkadaşlar birkaç gündür abimle konuşmaya çalışıyorum.
Dur, dur, ne olursun Vulkan'da dur.
Ama abim hiç beni konuşturtmuyor. Ve aynısı bu videoda da oldu.
Peki, daha güzel peki.
Bakın yine oldu.
Bahar sendeyiz o zaman, sen söyle hadi. Bak burada da bir şeyler var.
Abo minicik.
Hangisi?
<laughs>
Bu mu?
Evet, minicik gözüktü benim gözüm.
Barba. Şu bak bu. Hepsi güzel yani.
O zaman hiçbiri çıkmayacak.
Şu dördü güzel. Şu özellikle şu var ya, bu çıkarsa buradan koşa koşa giderim ben.
Nere?
Bu çok pahalı.
<laughs> O zaman o hiç çıkmayacak.
3 tane açtım.
Gelmeyen Mert'in şansına en sonunda.
Gelmeyen Mert'in şansı. Mert'in adını değiştirdik, gelmeyen Mert yaptık. O gelsin ya, ne olur öbürü gelseydi. Bir daha bunu açmayacağım.
<laughs>
Şöyle bir şey yapalım. Ben bunu severim. Bundan 10 tane, şaka yaptım. 2 tane açalım. 2 tane açalım böyle bakalım. Bir şeyler gelsin artık ya bence. 2 tane ama bundan 2 tane gelme, bu ucuz ya. Bu ucuz, bundan 2 tane gelme ya.
Birazdan açtıracağım kasaya bakın.
2 tane daha. 2 tane daha açtık.
Bu arada RP'leri de biriktiriyorum, biriktiriyorum, en sonunda açacağım. Ne olur ne olur ama Blood Sports'la Asimov gelse yani ya.
Ay, Asima deyince aklıma şey geldi.
AK Asimov geldi. Biz bundan açmadık.
Dur ben açacağım işte.
Aç.
En alttaki gelmeyen Mert'in şansına olsun.
<laughs>
Basamadım diyecektim, basmışım, tamam.
Bozulmuş.
Bozulmuş arkadaşlar, bilgisayarımız zaten bozuk, şimdi tam bozuldu.
<laughs>
Artık oyunları da bozukluktur. Söyleyemedim.
AK açalım o zaman.
Anladınız.
Hadi AK. 4 tane. Ha, açtım bile ya.
Açtım.
Üstteki 2 tane benim, alttaki 2 tane senin.
Tamam, olmayan da Mert'in şansı.
Hiç olmayan Mert'in şansı.
Hiç olmayan Mert.
Retrot geldi bir tane ama yani. Yani kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Güzel ya, güzel. O zaman çok fazla uzatmak istemiyorum videoları. Hani hızlı render olması açısından.
O ne?
M4 açalım hadi. Ben tekrardan M4 A1 oynamaya başladım. 3 tane açtım.
Arkadaşlar diğer videolarda ikide bir abim basmazdı. İkide bir ben basarım. Şimdi abim videolar uzun olmasın diye şöyle tıkır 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 hemen geçiyor.
Ya videoları hızlı atmam lazım. AP hadi o 10 tane AP açalım o zaman.
Bir de o sorun yani.
10 tane AP açtım.
Ben basayım mı?
Bastım ama. Bir de en büyük kasaya sen 40 euroluk kasa açacağım. Onu sana vereceğim.
<laughs> Sonunda.
Bir tane de Godzilla açıp videomuzu bitiririz de boom gelsin. Ne olur boom gelsin. Hani şimdi niye kaymadın? Bana onu açıkla. Şimdi niye kaymadın? Hı. Yani orada ucuz olsa kayardın değil mi? Değil mi ha?
Arkadaşlar oyunun bize gribi çıktı.
Aç. Aç. Bıçak çıkar bir tane ya.
Çıkarsa.
Bir az bıçağımız olsun. Ya bizim olmuyor da.
Az mı?
Ya güzel olsun yani.
Bir tane. Dring. Zaten Godzilla sanırım birazcık pahalı.
Çok pahalı.
<laughs> Birazcık.
O StatTrak güzel olabilir. 37. He güzel. Tamam iyi çöp. <laughs> Tamam iyi çöp. Satıp bir daha açtırabilirdim ama gerek yok. Daha da kötü mötü bir şey çıkar şimdi.
Amanik.
Batmayalım.
Amanik.
Aman. Aman diyelim.
Amanik.
M4A4 açtık artık.
Ramır ramır.
Hadi bundan da güzel bir şey çıksın da videoyu onunla bitirelim ya.
Bir tanesinin adını ben katacağım birazdan. Canım istedi.
Evet tamam güzel çıktı, güzel. Toplamda ne kadar çıkarmışım şuradan hemen bakalım. Bugünkü kaçlık açtık?
Evet, 40 çıkmış. 56 ile açmıştık. Yani bir ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz 56 ile açtık falan diyoruz ama biz itemleri alamadığımız için birazcık zararda gibi duruyoruz. Ama siz buradan aldığınız zaman 60 euro olarak alıyorsunuz. Hani kesinlikle buradan alın. Yani şu hani exclusive offer'dan alın. Videomuzu da burada bitirelim.
Bir soru soracağım abime. Abi siz benden gizli kasa açılımı yaptınız mı?
Videoları izlemiyor musun sanki?
<laughs> İzledim işte. Bir emin olmak istedim arkadaşlar.
<laughs> Bu arada Ruby'ye kadar biriktiriyoruz bunları. Umarım bir gün şu Ruby'den açacağız. Şuradan bir Dragon'lar alacağız buradan ya. Ya da Karambitler çok severim. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Ben onu...
Başka videolarda, başka kasa açılımlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.